Merhaba Cimbom taraftarları. Bugün sizlere çok özel ve heyecan verici bir haberle geldik. Galatasaray, yüz milyon euroluk bir transfer bombası ile gündemi sarstı. İsveçli yıldız Alexander Isak artık bizimle. Bu transfer, sadece Galatasaray için değil, Türk futbolu için de bir dönüm noktası olabilir. Hadi, bu heyecan verici gelişmeyi birlikte inceleyelim. Öncelikle, transferin nasıl gerçekleştiğine bir bakalım. Galatasaray, uzun süredir peşinde olduğu Isak'ı sonunda kadrosuna kattı. Liverpool ile yapılan müzakereler sonucunda, kulüpler arasında anlaşmaya varıldı. Isak, Liverpool'da geçirdiği süre boyunca gösterdiği performansla dikkat çekmişti. Hızlı, teknik ve golcü bir oyuncu olarak, Galatasaray'ın hücum hattına inanılmaz bir güç katacağı kesin. Taraftarlar arasında büyük bir coşku var ve sosyal medya bu transferin yankılarıyla çalkalanıyor. Galatasaray, bu transferle birlikte sadece bir oyuncu kazanmadı, aynı zamanda şampiyonluk hedeflerini de güçlendirdi. Isak'ın gelmesiyle birlikte takımın hücum dinamikleri değişecek. Isak, sadece bir golcü değil, aynı zamanda asistleriyle de takım arkadaşlarını besleyen bir oyuncu. Bu da demek oluyor ki, Galatasaray'ın oyun planı daha da genişleyecek. Isak'ın hızı ve teknik becerileri, rakip defansları zorlayacak ve takımın oyununu daha da etkili hale getirecek. Bu durum, taraftarların beklentilerini yükseltiyor ve stadyumda büyük bir heyecan yaratıyor. Şimdi, sizlerden bir isteğim var. Eğer bu heyecan verici gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca, bu transferle ilgili düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Isak'ın Galatasaray'a katılması sizce takıma nasıl bir katkı sağlayacak? Merakla bekliyoruz. Bu transferin getirdiği heyecanı daha da derinlemesine inceleyecek olursak, Isak'ın takıma katılmasının sadece oyuncu kalitesini artırmakla kalmayıp, aynı zamanda genç oyunculara da ilham vereceği bir gerçek. Galatasaray, genç yetenekleriyle dolu bir kadroya sahip ve Isak'ın tecrübeleri, bu genç oyuncular için büyük bir öğrenme fırsatı sunacak. Onların gelişimi, kulübün geleceği için son derece önemli. Isak'ın Galatasaray'a katılımı, sadece takımın hücum gücünü artırmakla kalmayacak, aynı zamanda takım içindeki rekabeti de artıracak. Bu, oyuncuların performanslarını daha da yukarı çekmelerine olanak tanıyacak. Isak'ın varlığı, diğer oyuncuların da kendilerini geliştirmeleri için bir motivasyon kaynağı olacak.
Taraftarlar, bu rekabetin takıma olan katkılarını dört gözle bekliyor. Peki, bu transferin Galatasaray'ın şampiyonluk hedeflerine ne kadar katkı sağlayacağını düşünüyorsunuz? Isak'ın Galatasaray'a katılmasıyla birlikte takımın performansında bir patlama yaşanacak mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Son olarak, bu transferin Galatasaray için ne kadar önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. yüz milyon euroluk bir yatırım, sadece bir oyuncuya değil, aynı zamanda kulübün geleceğine yapılan büyük bir yatırımdır. Bu yüzden, Cimbom taraftarları olarak, Isak'ın performansını büyük bir heyecanla takip edeceğiz. Bu heyecan dolu gelişmelerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek bölümlerde Isak'ın Galatasaray'daki rolü ve takıma sağlayacağı katkılar üzerine daha fazla detay vereceğiz. Şimdi, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Isak, Galatasaray'a katkı sağlayacak mı? Bizi izlemeye devam edin. Selam Galatasaraylılar. Bugün kalplerimizde bir heyecan dalgası daha var. Alexander Isak, yüz milyon euroluk transferle Galatasaray'a katıldı. Bu transferle birlikte takımdaki oyun dinamikleri nasıl değişecek? Taraftarlar olarak Isak'ın gelişiyle birlikte neler olabileceğini merakla bekliyoruz. Gelin, Isak'ın oyun tarzını ve Galatasaray'a katacağı katkıları derinlemesine inceleyelim. Öncelikle, Isak'ın oyun tarzı, genç yaşına rağmen oldukça olgun. Hızlı, çevik ve teknik bir oyuncu. Liverpool'dan geldiği için, Premier Lig'in sert rekabet ortamında form kazandı. Bu da onun Galatasaray'ın hücum hattındaki eksiklikleri gidermesine yardımcı olacak. Isak, hem kanatlarda hem de santrfor pozisyonunda etkili olabiliyor. Bu özellikleri, Okan Buruk'un taktiksel planlarına büyük bir katkı sağlayacak. Isak'ın en büyük silahlarından biri, hızıdır. Savunmalara karşı yaptığı ani çıkışlar, rakip defansları zor durumda bırakacak. Ayrıca, top sürme yeteneği sayesinde, bireysel yeteneklerini sergileyerek, kaleye giden yolda önemli bir rol oynayacak. Galatasaray'ın oyun anlayışında, hızlı geçişler ve kanat organizasyonları ön planda. Isak, bu oyun stiline mükemmel bir şekilde uyum sağlayabilir. Ayrıca, Isak'ın pozisyon bilgisi de dikkat çekici. Gol atma becerisi ve bitiriciliği sayesinde Galatasaray için önemli bir gol kaynağı olacağı kesin. Takımın diğer yıldızlarıyla, özellikle Kerem Aktürkoğlu ve Mauro Icardi ile yapacağı kombinasyonlar, savunmalar üzerinde büyük bir baskı oluşturacak. Düşünün, Icardi'nin önünde hızlı bir Isak ve arkasında yaratıcı bir orta saha.
Galatasaray'ın hücum gücünü katlayabilir. Bunun yanı sıra, Isak'ın genç yaşta gelmesi, Galatasaray için bir diğer avantaj. Genç oyunculara ilham vererek, onlarla birlikte büyüyecek. Altyapıdan gelen oyuncular için bir örnek teşkil edecek. Galatasaray, genç yetenekleriyle tanınan bir kulüp. Isak gibi bir yıldız, genç oyunculara, bu seviyeye ulaşmak mümkün mesajını verecek. Düşünün, yüz milyon euroluk bir yıldız, genç oyuncuların gelişiminde nasıl bir etki yaratır? Şimdi, Isak'ın Galatasaray'a katılmasıyla birlikte takımın genel oyun anlayışının nasıl etkileneceğine bakalım. Okan Buruk'un elinde daha fazla seçenek olması, taktiksel esneklik sağlayacak. Isak'ın gelişiyle birlikte, Galatasaray daha farklı formasyonlar denemeye başlayabilir. dört üç üç, dört iki üç bir veya üç beş iki gibi sistemleri rahatlıkla uygulayabiliriz. Bu da rakiplere karşı daha fazla sürpriz yaratma şansı verecek. Son olarak, Isak'ın Galatasaray'a katılması, taraftarlar için de büyük bir heyecan kaynağı. Stadyumu dolduran taraftarlarımız, onun hızlı ve etkili oyununu görmek için sabırsızlanıyor. Özellikle büyük maçlarda, Isak'ın yetenekleri büyük bir fark yaratabilir. Unutmayın, büyük maçlarda büyük oyuncular sahne alır. Şimdi sizlere soruyorum, Isak'ın gelişi, Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki en büyük kozu mu olacak? Yorumlarınızı bekliyoruz. Sevgili Cimbom taraftarları. Bugün Galatasaray için tarihi bir gün. Süperstar Alexander Isak, yüz milyon euroluk transferiyle artık takımımızın parçası. Ama bu transferin sadece sahada değil, finansal açıdan da büyük etkileri olacak. Peki, bu transfer Galatasaray'ı nasıl etkileyecek? Hadi gelin, derinlemesine inceleyelim. Öncelikle, Isak'ın transferinin Galatasaray'ın piyasa değerine etkisi büyük olacak. yüz milyon euroluk bir yıldızın kadroya katılması, kulübümüzün marka değerini ve finansal gücünü artıracaktır. Sadece futbol sahasında değil, finansal raporlarımızda da kendini gösterecek. Sponsorluk anlaşmaları, stadyum gelirleri ve reklam gelirleri, Isak'ın varlığıyla birlikte artış gösterebilir. Taraftarlar, bu transferin getireceği yeni fırsatları dört gözle bekliyor. Tüm bunlar, Galatasaray'ın Avrupa'daki prestijini de artıracak. Isak gibi bir yıldızın kadromuzda olması, diğer oyuncuların da gözünde kulübümüzü çekici kılacak. Galatasaray yönetimi, bu transferle birlikte finansal planlarını yeniden gözden geçirecek.
Isak'ın yüksek maliyetinin getireceği yük, kulübün bütçesinde bir denge arayışını beraberinde getirebilir. Ancak, bu tür büyük yatırımlar genellikle uzun vadede kırlıdır. Eğer Isak, beklenen performansı sergilerse, bu sadece taraftarları değil, aynı zamanda kulübün mali yapısını da güçlendirecek. Dolayısıyla, bu transferin getireceği kazançlar, ilerleyen dönemde Galatasaray'ın geleceği için kritik bir rol oynayacak. Şimdi, Isak'ın transferinin Galatasaray'ın geleceği üzerindeki etkilerine bakalım. Isak, sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda genç yetenekler için bir rol model. Onun gibi bir oyuncunun takımda yer alması, genç oyuncuların gelişimini hızlandıracak ve onlara ilham verecek. Takım arkadaşları, onunla birlikte antrenman yaparak daha iyi bir seviyeye ulaşma fırsatı bulacak. Bu da, Galatasaray'ın gelecekteki başarıları için önemli bir yatırım demek. Ayrıca, Isak'ın katılımı, Galatasaray'ın gelecekteki transfer stratejisini de etkileyebilir. Kulüp, büyük bir yıldızı kadrosuna kattıktan sonra, bu tür transferlerin devamını sağlamak için daha fazla oyuncu almayı düşünebilir. Isak'ın sağladığı başarı, diğer oyuncuların da Galatasaray'ı tercih etmelerine neden olabilir. Yani, bu transfer sadece bugünü değil, geleceği de şekillendirecek. Taraftarlarımızın beklentileri de oldukça yüksektir. Isak'ın transferi, taraftarın heyecanını artırdı ve Galatasaray'ın geleceği hakkında umutlarını tazeledi. Ancak, yüksek beklentilerin getirdiği bir baskı da var. Isak, sadece sahada değil, kulübün finansal yapısında da büyük bir rol oynayacak. Bu nedenle, hem taraftarların hem de yönetimin beklentileri doğrultusunda başarılı olması gerekiyor. Sonuç olarak, Alexander Isak'ın Galatasaray'a katılması, finansal açıdan önemli bir etki yaratacak. Kulübümüzün piyasa değerini artıracak, genç oyuncular için ilham kaynağı olacak ve gelecekteki transfer stratejisine yön verecek. Ancak, bütün bu olumlu gelişmelerin yanı sıra, yüksek beklentilerin de beraberinde getirdiği bir baskı var. Isak, bu baskıyı nasıl yönetecek? Sizce Cimbom, bu transferle birlikte yeni bir dönemin kapılarını aralayacak mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Sevgili Galatasaray taraftarları. Bugün burada, kulübümüzün tarihine damga vurmuş yıldız oyuncuların izlerini konuşacağız. Alexander Isak, yüz milyon euroluk transfer ücretiyle Galatasaray'a katıldı ve bu transfer, sadece onun kariyeri için değil, kulübümüz için de büyük bir dönüm noktası. Peki, geçmişteki yıldızlarımızın bıraktığı izlerle karşılaştırıldığında, Isak bu mirası nasıl sürdürecek? İşte bu sorunun peşinden gideceğiz. Galatasaray, tarih boyunca sayısız yıldız futbolcuya ev sahipliği yaptı.
Hakan Şükür, Fatih Terim, Gheorghe Hagi gibi isimler, sadece Türk futboluna değil, dünya futboluna da damga vurdular. Şimdi, Isak ile birlikte bu listeye yeni bir isim ekleniyor. Ancak, geçmişteki büyük transferlerin ardından yaşanan hayal kırıklıkları, taraftarlarımızda bir kaygı yaratıyor. Isak'ın performansı, onun bu tarihi mirası nasıl taşıyacağıyla doğrudan bağlantılı. Geçmişte Galatasaray, yıldız oyuncular transfer ederken büyük umutlar besledi ancak kimi zaman bu umutlar hayal kırıklıklarıyla sonlandı. Örneğin, iki binli yılların başında transfer edilen büyük yıldızlar, bazen bekleneni veremediler. Taraftarlar, bu noktada Isak'tan beklentilerini yüksek tutuyor. Isak, genç yaşına rağmen Avrupa'nın en gözde forvetlerinden biri haline geldi ve şimdi Galatasaray forması altında bu potansiyelini göstermek zorunda. Alexander Isak'ın yetenekleri, onun sadece bir golcü olmasının ötesinde. İskandinav futbolunun dinamik yapısını, hızını ve teknik becerilerini barındırıyor. Ama burada kritik bir nokta var, Galatasaray taraftarının kalbini kazanmak. Sadece sahada attığı gollerle değil, aynı zamanda takıma olan bağlılığı ve mücadeleci ruhuyla mümkün. Cimbom'un tarihindeki büyük oyuncular, sadece yetenekleriyle değil, aynı zamanda karakterleriyle de öne çıktılar. Isak'ın bu karakteri gösterebilmesi, onun Galatasaray'daki geleceği açısından belirleyici olacak. Yıldız oyuncular, Galatasaray'ın şampiyonluk hedeflerinde her zaman önemli bir rol oynamışlardır. Isak'ın bu hedefe ulaşmadaki katkısı büyük olacak. Ancak, taraftarların beklentileri de bir o kadar yüksek. Galatasaraylı olmak, sadece bir forma giymek değil, bu, sahada her an mücadele etmek, her maçta galibiyet için savaşmak demektir. Isak, bu tutkuya ne kadar sahip? Sahada gösterdiği performans, taraftarla olan bağını güçlendirecek mi? Tarihe baktığımızda, Galatasaray'ın kadro derinliği her zaman şampiyonlukları getirmiştir. Yıldız oyuncuların varlığı, genç yeteneklerin gelişimi için de bir fırsat sunar. Isak'ın varlığı, genç oyuncular için bir ilham kaynağı olabilir. Onunla birlikte çalışacak olan genç forvetler, bu fırsatı değerlendirmek için sabırsızlanıyorlar. Peki, bu genç oyuncular Isak'tan ne öğrenecek? Onun teknik becerileri ve oyun görüşü, gençler üzerinde nasıl bir etki yaratacak? Ancak, Isak'ın üzerindeki baskı, geçmişte benzer durumlarla karşılaşan oyuncuların deneyimleriyle de şekillenecek. Örneğin, Hagi'nin Galatasaray'a transferi sonrası yaşadığı baskılar, onun sahadaki performansını nasıl etkiledi? Hagi, bu baskıyı aşarak efsaneleşti. Isak'ın da benzer bir yolculuğa çıkması gerekecek.
Taraftarların beklentileri, onun üzerinde bir yük olabilir ama aynı zamanda onu motive de edebilir. Bu dengeyi nasıl kuracak? Geçmişteki yıldızların izinden giderek, kendi hikayesini yazabilecek mi? Sonuç olarak, Alexander Isak'ın Galatasaray'daki macerası, geçmişteki büyük oyuncuların izlerini sürmekte kalmayacak, aynı zamanda yeni bir dönem başlatma potansiyeline sahip. Ancak, taraftarın beklentileri ve baskısı, Isak'ın performansını etkileyebilir. Onun bu baskıyı nasıl yöneteceği, Cimbom'un geleceği için kritik bir unsur olacak. Şimdi soruyoruz, Isak, Galatasaray tarihine adını yazdıracak mı? Yoksa eski yıldızların izlerini takip etmekte zorlanacak mı? Görüşlerinizi bekliyoruz. Sevgili Cimbom taraftarları, Galatasaray'ın yeni süperstarı Alexander Isak ile ilgili heyecan verici gelişmelerle karşınızdayız. Bu transferin getirdiği umutlar ve beklentiler hakkında konuşmak için buradayız. Öncelikle kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Her anı birlikte paylaşalım. Şimdi, Isak'ın Galatasaray'a katılmasıyla birlikte neler bekliyoruz? Öncelikle, bu transferin Galatasaray'ın şampiyonluk hedefleri üzerindeki etkisini tartışalım. Geçtiğimiz sezon, şampiyonluk için mücadele eden bir takım olarak, kadromuza katılan bu yıldız oyuncunun nasıl bir etki yaratacağını merakla bekliyoruz. Isak'ın Liverpool'dan transferi, sadece bir oyuncunun gelmesi değil, aynı zamanda Galatasaray'ın yeniden güç kazanması anlamına geliyor. Isak'ın yetenekleri ve oyun tarzı, Galatasaray'ın hücum hattına büyük bir dinamizm katacaktır. Genç yaşına rağmen, uluslararası arenada gösterdiği performansla dikkat çeken Isak, taraftarların gönlünde taht kurmayı hedefliyor. Ancak, bu süreçte taraftarların beklentileri de oldukça yüksektir. Cimbom'un kalbinde Isak'a karşı büyük bir sevgi ve umut var. Onun performansı, sadece takımın başarısını değil, aynı zamanda tribünlerdeki coşkuyu da artıracak. Peki, bu transferin arka planında neler var? Galatasaray yönetimi, Isak'ın potansiyelinden oldukça etkilenmiş görünüyordu. Onun için yapılan yatırımlar, sadece sahadaki performansla sınırlı değil, aynı zamanda kulübün geleceği için de büyük bir adım. Ancak, bu noktada bazı soru işaretleri de yok değil. Isak, Galatasaray'a geldi ama tam olarak neyi temsil ediyor? Bu transfer, Galatasaray'ın geleceği hakkında ne tür mesajlar veriyor? Taraftarlar, bu transferin sadece bir başlangıç olduğunu düşünüyor. Isak'ın Galatasaray'daki geleceği, takımın genel performansına bağlı olacak. Eğer sahada bekleneni verirse, o zaman Cimbom'un şampiyonluk yolunda önemli bir koz olacağı kesin.
Ancak, eğer işler istenildiği gibi gitmezse, bu durum hem taraftar hem de yönetim için sıkıntılı bir süreç olabilir. İşte burada taraftarların etkisi devreye giriyor. Isak, tribünlerin coşkusunu hissettiğinde, sahada daha da parlayabilir. Cimbom'un ateşli destekçileri, onun üzerindeki baskıyı azaltabilir ve ona güven verebilir. Bu da onun performansını artırarak, takımın hedeflerine ulaşmasında kritik bir rol oynayabilir. Taraftarların desteği, her futbolcunun kariyerinde olduğu gibi, Isak için de büyük bir motivasyon kaynağı olacak. Bütün bunların yanında, Galatasaray'ın bu sezonki hedefleri arasında hem Süper Lig hem de Avrupa'da başarılı olmak var. Isak'ın hem ligde hem de Avrupa'da fark yaratması, takımın hedeflerine ulaşmasında büyük rol oynayacaktır. Taraftarlar, onun yetenekleriyle birlikte Galatasaray'ın yeniden eski günlerine döneceğine inanıyor. Bu beklentiler, her maçta tribünlerdeki coşkuyu artıracak ve takıma olan inancı pekiştirecektir. Sonuç olarak, Alexander Isak'ın Galatasaray'daki geleceği, sadece onun bireysel performansına değil, aynı zamanda takımın genel yapısına da bağlı. Taraftarların beklentileri yüksek, ancak bu, aynı zamanda büyük bir sorumluluk da getiriyor. Isak, bu baskının altında nasıl bir performans sergileyecek? Bu soru, tüm Cimbom taraftarlarının aklını kurcalıyor. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Isak'ın Galatasaray'daki geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu transfer, takımımıza ne tür katkılar sağlayacak? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Cimbom.